Emre Bey, dediğim gibi ben bu hastaneye birlikte çok güzel şeyler yapabileceğimizi düşündüğüm için geldim. Daha gerçekleştirmek istediğim bir sürü planım var.
Asistanına karşı şahsi duygular beslemek, yalanlar söylemek bu planların arasında mı?
Bakın ben...
O bilekliği Elif'e sen aldın. Ben bunu gayet iyi biliyorum. Böyle yalan söylemeye devam edeceksen bu konuşma burada bitmiştir. Hadi.
Peki, peki tamam. Gerçeği söyleyeceğim. Size yalan söylemek zorunda kaldım. Ama inanın bunu isteyerek yapmadım. Tamam, itiraf ediyorum. O bilekliği Elif'e ben aldım. Ondan hoşlandım çünkü. Kötü bir niyetim asla yoktu. Sadece bir an duygularıma yenildim. Ama o bilekliği veremedim Elif'e. Ne tepki vereceğini bilmediğim için cesaret edemedim. Bir kuryeyle evine yolladım. Annesi almış kuryeden paketi. Hediyeyi de kimden geldiğini sormadan kendisi almış gibi Elif'e hediye etmiş.
Diyelim ki durum bu. Diyelim ki annesi Elif'e yalan söyledi. Sen Elif'in kolunda bilekliği görünce niye ona gerçeği anlatmadın o zaman?
Anlatamadım. Elif o kadar sevinmişti ki annesinin böyle bir hediye almasına. Gerçeği söyleyip de onu üzmeye gönlüm razı olmadı. Elif çok gururlu bir kız, biliyorsunuz. Annesinin böyle bir yalan söylediğini öğrenseydi yerin dibine geçerdi. Ya utandığını belli bile edemez, işi bırakıp giderdi. Hem Elif utanmasın, hem annesine olan güveni kırılmasın diye bu yalanı sürdürmek zorunda kaldım. E siz de burada öyle üstüme gelince Elif'in yanında gerçeği söyleyemedim. Haklı olarak beni yanlış anladınız. Hem zaten Elif'le aramda bir şey olmayacağını da anladım. Kabullendim. Elif farkında olmadan bana çok net bir biçimde bunun asla olmayacağını bildirdi.
Ben Emre'yi gerçekten seviyorum. Ben aşık oldum ona.
Bakın ben işimi çok seviyorum. Bırakmak istemiyorum. Her şeyi açıkladım ki aklınızda benimle ilgili bir şüphe kalmasın. Bana bir şans daha verin. Lütfen.
Bunu düşüneceğim. Şimdi çıkabilirsin.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.